Tekrar hoş geldiniz. Bu videoda OnePlus 15'te Hot Swap uygulama geçişi kullanımını göstereceğim. Bu hareketleri mi yoksa 3 düğmeli navigasyonu mu kullandığınıza bağlı. Eğer hareketleri kullanıyorsanız en hızlı ve yaygın yol ekranınızın alt kenarında yatay olarak kaydırmaktır. Şimdi herhangi bir uygulamayı açayım ve uygulamalar arasında geçiş yapmak istersem sola veya sağa kaydırmam gerekiyor. Böylece uygulamalar arasında hızlıca geçiş yapabilirsiniz. Tamam, şimdi hızlıca 3 düğmeli navigasyona geçeyim ve son uygulamalar düğmesine iki kez dokunmanız gerekiyor. Bu o 3 yatay çizgi olan düğmedir. Yani ona iki kez dokunun ve gördüğünüz gibi ben bir Hot Swap uygulama geçişi yapıyorum. Yani sistem bu şekilde çalışıyor. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur ve eğer öyleyse lütfen bu videoyu beğenin ve buna benzer içerikleri görmek için kanalımıza abone olun.